Ya git bilgisayar al kendine amına koy.
Ya bu, bu kadar düşmeyin ya.
Vallahi billahi rezalet.
E P üç satma vakti gelmiş.
<laughs> Hadi devam edin. Hadi devam edin.
Aslında da bende.
Ares'i alın.
Ee, bol girişinde silver'lar bak burada arkadan basabilir onlar.
Ya bir toplan önce. Sikeyim silver'ını, dur amına koyayım.
Rose Mage Helmet.
Bir dur amına koyayım. Bir dur bir dur. Önce bir toplanak götümüzü doğru.
Ayak mı lazım sana? Dur
Gel sağlı gel. Bana yarak lazım.
Ares de geldi.
Adamı al önce partiye. Po amına koyayım. Bas yetmiş beşine.
Ayak mı lazım sana?
Allah'ım ne günah işledim diyeceğim, aklıma geldi şimdi.
Karşı.
Evet evet.
Herkes burada.
Yürü yürü bahçeye yürü. Geldi şimdi aklıma.
Götünü parmaklamak günah kardeşim.
He he tamam.
Hazır. Bas.
Abladım.
altmışları da indir. kırk beşe kadar indir. Bırak Miki kaldır şuraya amına koyayım. Gel sollu Fero tepesine gel. Öldür şu Getwit sonunda.
Emredersin komutanım.
Bahçeye yürü. Bahçeye yürü.
Emir ver bana.
Yürü bahçeye.
Vur bana.
Gel gel. Şeytan diyor ki Silver'lara koş koş D C ol koş.
Mert.
Sağlı koşacağız. Koştuk sağlı. Koştuk sağlı. Gate'in kafasını hazır etmiş. Yürü yürü. Bas şimdi. Tek bas kanka. Devam et. Tek bas tek bas yeterli o makul. Kafi Yürü onların girişi.
Dolu.
Bol girişi.
Monu'yu kesebiliriz.
Gel gel gel. Aynen ben de görev veriyorum. Herkes ton atmasın.
Biz de Monu'yu keselim bizim parti.
Kes Monu'yu.
Ben de bir görev vereyim ya. Çocuğun.
Al Jericho'yu. Seri al Jericho'yu. Burak sen de.
Verdim sabuna. Adredor dolu.
Aldım.
Öleceksin ama.
Mele atlıyor, mele atlıyor.
Bas iki Nova kafana bas bas. Burada olanlar bas kanka direkt.
Adredor bir daha dolu.
Restore silin.
Kolu dolu.
Tamam.
İkinci partiyi tercih ettiğiniz için.
Ee, Hakan Yavaş kardeşimi çeker misiniz lütfen?
Kankalar bizim Ferotepe'ye doğru bir ufak koşar mısınız? Orası temiz şu anda. Şu görev işleri bitsin. Ferotepe'ye doğru koşun. O arada bir yerden guncuklanmayalım amına koyayım.
Batı kesin.
Gel, gel Ferotepe'ye doğru.
Abi,
Bak, ciddiyim direkt. Hadi artık. Aldım Jack Tequila'yı da aldım.
Altında da Murat var adamın.
Tamam. Gel sağla onların dara şimdi. Hadi yürü bismillah.
At kesiyordum ya.
Kes kanka matı sen.
Yok kesmeyeceğim, vazgeçtim.
Senden bir beklentimiz yok zaten. Gel yukarıya.
Niye?
Kim o ya? Yakarı mı o?
Sen bugün varsın, bugün yoksun amına koyayım.
Yazıklar olsun.
Yakari'ye rahmet okutturacak bir arkadaş.
Sağına dön. Sağına dön. Bak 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 bak. Beni gör, beni gör moba. Beni gör. Devam et direkt moba karşıya. Devam et.
Başarın
Bir tane melem, melemsi bir şey var. Onları bırak gel yolda. Melemsiler var önümüzde.
Oluşum.
Tek. Louis Andrew. Soluna dön. Bana çekmeler hazır. Çek bas gelişine.
Onun.
Sonra geri çık kanka. Sonra geri çık.
İki ne ya?
Oğlum Morpheus ayak.
T T.
Karı bende.
Geri çıkın lan.
Kendiye aldım yani.
Safla bakayım kafanı. Benim saflayın kafanızı, ölmeyeceksiniz.
Birkaç
T T.
Kardeşim
Kafanızı saflayın canlarım.
Bir aldım.
Miko topla.
Çek. Çek çek çek. Diğer parti burada mısınız?
Miko orada.
Mikael orada.
Tamam. Tamam.
Bir önce atar mısın?
Hala Miko orada.
Teşekkür ederim kardeşim.
Sağlı gelir misin?
Miko toplasan artık.
Gel sağlı. Gel sağlı.
Alacağım kardeşim. Alacağım kardeşim. Bir saniye.
Bir F kaldı. O zaten hep tohumda.
Bekledim.
Tamam.
Aldım ben aldım.
Yürü önüne tamam. Yürü önüne. Direkt yol var bak, toprak yol.
Gelmeyen yok.
Solda yetmişlerle hazır. Bas indir. Torun tam altına. Uzat altmışını altmışla bas ölsün orası kanka komple. Tamam.
Sen bunu kura.
Devam et. Sağlı gel benimle şimdi. Bize tek Kongar.
Kongar.
Ölsün o. Ölsün lan o.
Aha otuz beş öldü.
yirmi yedi.
O yanlış vuran.
Al onu.
Çok güzel.
Yanlış vuran doğruya vursa.
otuz beş öldü lan herif.
Sağlı gel benimle. Çok dağınız. Bu kadar dağılmayalım kanka. Gel sağlı benimle.
yetmiş beş.
Bas, bas yetmiş beşine. Bekledim. D C olmaya hazır ol.
Küçülmüşler, küçülmüşler.
Neredeler?
Tamam devam et. Şunların da önünde.
Devam et. D C olmaya hazır olun arkadaşlar. O tipileri hazırlayın. Devam et bakalım.
Oğlum ben olmayayım ya.
Devam et, devam et. Önündeler. Sollu gelsene. Bırak bırak orayı bırak kanka. Orayı bırak. Sol yola yetmişlerle hazır. Bas yetmişlere indir sol yola.
Aldı.
altmışları da bas. Bas kırk beşine kadar kalksın orası. Şimdi sollu açıldık kanka. Bol girişe doğru açıldık. Bu kalabalıktan bir sıyrıldık buradan. Suyun, suyun içini gördük hemen bak geri gel.
Ben de bir görev verebilir miyim?
Sudan mage geliyor.
Evet. Amına koyayım suyun içini gördük diyorum. Sudan mage geliyor diyor. İlla o şeyi yapacak kanka.
Ben veririm diyor.
Neydi o arkadan şeyi? Sufleyi verecek. Yürü üstlerine. Evet.
Bence aynı anda söylediniz.
Abdredor kanka. Ne onlar?
Çeker misin beni?
Devam et. Sen kimsin amına koyayım? Sesin de tuhaf geliyor. Eşcinsel gibi geliyor sesin kanka bugün. Solu gelsene.
<laughs>
Gel solu suya. Harbi eş...
Gibi mi? <laughs>
Yok yok solu suya gelsene kanka. Gel gel solu suya gir. Gir suya, gir suya, gir suya.
Girdim.
Sağına bana çekmelerle şimdi. Hazır. Çek bas. Sol bak sol sol. Sola bas kankam iki numara kırk beşe kadar çevir. Kalkar orası ölür ölür. Hepsi ölür onların rahat olsun.
Bir tur daha mage geliyor. Ona ona.
Rahmetine kavuştular. Şimdi eve doğru yürü. Anam.
on K aldım.
Sanki ben...
Yaşıyorsunuz mu?
Neredesin?
Evet evet.
Neredesin?
Eve doğru, eve doğru, eve doğru suyun içi, eve doğru suyun içi.
Tekila.
Benim benimkini göreceksin bak. Benimki. Hayır ya. Erkin'i aldım. Tut lan Erkin beni burada.
Bastım ama mümkün değil.
Oğlum diğer tarafa gelin. Sakin.
Al beni Okan hemen.
T P'lerinizi kontrol edin. üç beş sekiz altı, üç beş sekiz altı, üç beş sekiz altıya.
S C'ler bitiyor galiba.
Tamam, biz buradayız. Devam edebilirsin.
Tamam. Sollu çık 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 çık. Çık çık çık. Alfa doğru çık çık çık. Aptredor'un kafasına hazır. Bas novaları Aptredor'un kafasına indir direkt.
Aldım.
Bas bas Aptredor'un kafasına bas.
Devam
Ya oğlum siktir git şu.
Kafanı saflayarak gelsene. Kör kafan. Ben verdim körünü. Safla kafanı suya doğru gel.
Önüme tekne aldım.
Suya doğru gel. Ay senin şeyini sikeyim ben. Bak gel bahtım var kanka. Gördün mü? Bak Ice Staff oynuyorlar kafasına. Bizden değildir inşallah. Şimdi kafanı F R kırk beş.
Öldü oğlum.
Çok arada kaldık. Burayı acil temizlememiz lazım.
Tamam.
Restart. Eve doğru koş sonra. Buradan çık kanka. Eve doğru koş. Çık buradan. Burası çok riskli amına koyayım.
S C'ler
Cehenneme girdik ya.
Yürü.
otuz saniye S C'ler.
Tamam bastıracağım bastıracağım. Gel eve kanka. Bastıracağım S C'leri. Tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok kardeşim. Gel hemen buraya. Gel gel gel. Gel. Tamam kal burada. Çok seri basıyorsun S C'ni kanka. Sil bütün S C'lerini. Kanka keriz sigarası seri gelsin.
Varsa sigara gelsin hemen.
Bas keriz sigarasını hemen. Tamam çok güzelsin lan. Yürü sollu şimdi alfa doğru. Geldi herhalde herkesinki. Yandı herkes çünkü. Gel sollu gel gel gel. Şimdi World hepsi yatıyor amına koyayım ya. Niki neyse anlamadım. Aptre'de orada yatıyor. Lan başkanlarının derdi ne oğlum ya? Dört kuleye koşuyoruz kanka. Aha. Braha. Buradan dört kuleye vururuz. Gel sollu. Bas sollu kanka. Direkt karşı tepe. Yürü yürü yürü. altmışlarla yürü. Yürü yürü hazır. Çek bas. Harpileri kaldır kanka. Ölsün bütün harpiler. Bak harpi kalmasın. Oy. Ne diyorsun ya? Çık geri.
Miko yırttı.
Harbi yırttınız oraya amına koyayım.
Yırtıl dedim.
Ben beş kilo aldım. Tek
Efse, efsane bak. Sizin görev bitti galiba.
O Murat yoktum orada deme.
Çık çık. Sağ.
Bizim görev
Buradaydım oğlum.
He.
Çık çık suya çık kanka.
Evet lan benim şey yazıcıda
Vermeyeceğim.
Suyu gördün.
kalmıştı.
Bak suyu gördün. Sollu bak. Yol geliyor. Çık geriye kanka. Yola aç yetmişlerini şimdi. Aç burada bekle bekle bekle. Bekle bekle koşmana gerek yok. Atlayacak zaten. Meraklı mele kanka onlar. Çok heyecanlı bir mele onlar. Bak hazır kafana. Bas iki Nova'yı şimdi bak. Çok heyecanlılar kanka. Hiçbir şey yapmana gerek yok. Basıyorsun. Bak harpi gibi düşüyorlar. Gördün mü? Ya ne güzel. Arada da bir iki zayiat olabiliyor.
Evet biz de
Harpi tarzı mele dediğimiz kardeşim. Gel suya.
yetmiş beş.
Seriyi aldım.
Bas yetmiş beş lira. Yürü bakalım sudan. Solunu gördüm. Çiviyi gördüm. Gel sol sağlı. Fazla kaldık. Şu deminki harpilerde benim gözüm. Bir daha belki harpileri yakalarız. Ananı sikeyim. altı yüz N P gelmiş oradan. Allah bereket versin. İkinci partiye de iki K gitmiştir diye düşünüyorum.
<laughs>
Amına koyayım. Efser'le Miko yuttu orayı zaten.
Tabii ki de.
Solu dön dört kuleye kanka. Bir daha bir deneyelim bakalım.
Sağ tepedeler.
Gel. Yürü yürü. Yürü yürü siktir et sağ tepeye gel sen. Bak dört kuleyi gördün mü? Yürü yürü kanka gene yiyecekler herhalde. Bas dozları içeriye atmışlar hazır.
Mert Bey üstümüz gelecek.
Bas. Bas bas içeriye bas sen tekmama atmış. altmış bas. Bu sefer bu sefer birazcık akıllanmışlar amına koyayım.
Evet, doğru.
Zetek atsana. Gelmez gelmez. Gel ormana doğru dön kanka. Bunlar akıllanmaz oğlum. Akıllanacak olsa okçu mu oynar amına koyayım. Sollu dön.
Okçu oynarım.
Sollu dön. <laughs> kırk beş F R kırk beş. At F R kırk beş oraya. Bas şimdi yetmişlere.
Ölsünler ya. Gel.
Okçular gene bak önde geliyorlar.
Yürü, yürü buradan.
Görüyor musun klanları?
Gel gel. Benle gel.
Atıl, kapan, kapan.
Nereye gidiyorsunuz abi? Ormanın içindeyim. Bak gençler önümüzde gördün mü? Gel geriye. Meleğe bak amına.
Arkan düştü mele.
Şey, duvara çık kanka, durma. Durma durma. Duvara, kuleye çıkıyorsun. Kuleye çık. Kuleye çık. Çok güzel oldu.
Ben de aldım. Ben de al.
Abla için.
Aldım ben seni. Suya doğru gelir misin? Suya, suya doğru.
Meşler geldi.
Anladım.
Çok terstesiniz. Çok terste kaldınız. Suya doğru.
Mageler de koşturuyor.
Taş arkasına,
Vuracak.
Evet evet
taş arkasına.
Dikkat.
biliyorum. Suya doğru koşmanız lazım. Biliyorum. Arkadaşlar biliyorum. Suya doğru koşun. Farkındayım her şeyin. Sen mi farkındasın yani bir tek meşlerin kovaladığının?
Evet.
Ben de biliyorum meşlerin beni kovaladığını.
Devam et. Topla partilerini. Pastırma olacağız arada amına koyayım. Yürü.
Hakan Yavaş aynen.
Mümkünse görüşmeyelim kardeşim.
Önümüz harpiler kanka. Devam ettin harpilere. Yürü bu. Bu bizim harpilerin arkasından yürü kanka. Yürü yürü bak gördün mü yoldaki harpileri? altmışlarını uzat. Bas harpileri altmış. Sağlık. Tek bas yeter onlara kanka. Ederleri o zaten. Devam et şimdi ormanın içine doğru. Bak sağlık kule dibi.
O dört kule çıktı.
Tek atsana. Tek at. dört kuleye çiftle kanka. Çift yetmiş dört kuleye hazır. Yürü yürü yürü. Bastım çift yetmiş. Çek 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 bas bas bas.
Ben de çektim.